Okulun en üst katındayız. En üst katında bu şekilde havalandırma boşlukları, ışığı alacak şekilde yapılar var.
Burası on dört, on sekiz yaş arası lise düzeyindeki öğrencilerin. Türkiye'de kaçıncı sınıfta
Evet, konuşma dersliği.
dokuz on iki sınıflar burada.
Şöyle görüyorsunuz.
Söylemiştim.
Binanın yerleşim alanı
Sınıflar sabit, öğrenciler.
çok güzel düşünülmüş.
Ben Almanca göre oraya. Öğretmen sabit.
Evet. Burası en üst kat, lise öğrencilerinin olduğu kat. Yine eee, kenarlar sınıf, laboratuvar, öğretmenler odası ve benzeri olarak düşünülmüş ama orta kısım gün ışığını alacak şekilde, ferah bir şekilde bütün kapıların açıldığı alan olarak düşünülmüş.
Öğrenciler geliyorlar ama.